Dizinin yeni bölümünde yaşanan olaylardan sonra Dilan en son Tarık ile Hacer'in konuşmalarını duyduktan sonra artık Hacer ile Tarık'ın bir işler çevirdiğini anlayacak ve şimdilik ne iş çevirdiklerinin farkında olmayacak. Tarık ise her ne kadar Dilan'ın her şeyi duyduğunu sansa da sonradan Dilan'ın hiçbir şey duymadığını anlayacak. Hacer ise en son İsmet'in tahliye olacağını ve bu yüzden Tarık'la konuşup İsmet'in işini bitirmesini isteyecek. Ve yeni bölümlerde Baran İsmet'in tahliye olacağını duyduktan sonra hemen onu yakalayıp bütün gerçekleri ortaya çıkarmak için elinden geleni yapacak. Fakat Tarık ilk başlarda Oğuz'dan kurtulsa da İsmet'ten kurtulmaları o kadar kolay olmayacak. Çünkü Baran onlardan önce İsmet'i yakalayıp gerçekleri öğrenmek isteyecek. Ceyda ise en son düşük riski olduğu için artık Dilan'a duygu sömürüsü yapacak. Çünkü Baran'ın artık kendilerini konakta istemediğini anladı ve bu yüzden Dilan'ı kullanıp konakta kalmaya devam etmek için elinden geleni yapacak. Ve Baran en son Dilan'la konuşup artık Hacer ve ailesini konaktan göndereceğini ve aralarındaki akrabalık ilişkisinin bittiğini söylese de sonradan Dilan yıllar sonra Ceyda hamile kaldığı için çocuğun endişe olmaması için Baran'ın Hacer ve ailesinin konakta kalması için ikna etmeyi başaracak. Fakat Baran Hacer'in kendisine yaptığını asla unutmayacak. Çünkü kendisi gerçekleri ortaya çıkarmazsa Hacer'in kendisine bir şey söylemeyeceğini bilecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.